Saçlarımız. Yıllar boyu ilk günkü güzelliğini korumaya çalıştığımız, sağlıklı görünümleriyle kendimizi iyi hissetmemizi sağlayan fiziki görünümümüzün en çarpıcı noktası. Saçlarımızın o gür ve ahenkli görünümlerini her zaman korumak istemişizdir. Maalesef bazılarımız gerek çevresel faktörler, gerek stres, gerekse genetik nedenlerden dolayı sahip oldukları saçlarını tek tek yavaş yavaş kaybetmektedirler. İşte bu yüzden Folliklinik olarak modern çağın tedavi yöntemi olan saç ekimini konusunda uzman kadromuzla hizmetinize sunuyoruz.
Saç ekimi ense bölgesindeki saç köklerinizin tek tek alınıp açık olan bölgeye nakledilmesi işlemidir. İşlem uygulanırken yalnızca kullanılan iğnelerin ağrısını hissedersiniz. Bunun dışında herhangi bir ağrınız olmaz. En son saç ekim tekniği dediğimiz yöntem fue yöntemidir. Ee, herhangi bir cerrahi işlem gibi düşünmüyoruz F U E'yi. Saç kökleriniz tek tek alınıp açık olan bölgeye nakledilir.
Folliklinik ekibi olarak bizler olmayan şeyleri var etmiyor, mucize yaratmıyoruz. Sizin kök hücrelerinizi kullanarak şikayetinizi ortadan kaldırmak için sadece yetenek ve tecrübemizi en iyi şekilde kullanarak başarı oranını maksimum seviyeye beraberce taşıyoruz.
Folliklinik olarak e, hastalarımıza önerimiz, saç ekimi yaptırmaya karar verdiğiniz zaman gideceğiniz yerdeki ekibin tecrübesine, en azından plastik cerrahi doktorunun bulunmasına mutlaka dikkat etmeniz gerektiğini öneriyoruz.
Folliklinik Saç Tedavi Merkezi uzun yıllara dayanan tecrübesiyle herhangi bir sebepten dolayı saçlarının tamamını ya da bir kısmını kaybeden herkese kalıcı ve sağlıklı çözümler sunmak için çalışmalarını tüm hızıyla sürdürmektedir.